Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. on bir Ocak'ta açılan bir transfer dönemi ve Beşiktaş'ın hala açıkladığı bir transfer yok. Tabii ki Svensson'u saymazsak. beş gün önce yapmış olduğum yayında siz bu yayını izlerken belki Beşiktaş bir transfer açıklar demiştim ama o yayının ardından günler geçti. Sivasspor maçı oynandı. Beşiktaş yine kaybetti. Yine bir varlık gösteremedi sahada ve yine gol atamadı. Transfer dönemi açıldığından beri transferler geciktiği için Beşiktaş yine birçok puan kaybetti ve taraftarın da tepkisi, tepkisinin dozajı da daha da arttı tabii biliyorsunuz. Sivasspor maçının ardından artık havaalanında takıma ve Samet Aybaba'ya tepki gösterildi. Başkan Hasan Arat'ın da açıklamaları var bu arada. Posta Gazetesi'nden Murat Çelik'le bir telefon görüşmesi yapmışlar. Murat Çelik köşe yazısında bunları aktarmış ama önce yeni bir isimle başlayalım yayına. Yine yeni bir isim ve görüşmelere başlandığı haberi yapılmış. Gabriel Paulista Valencia'dan otuz üç yaşında bir oyuncu, bir seksen yedi boyunda Brezilyalı stoper. Daha önce Villarreal'de, Arsenal'da forma giydi. Kazandığı kupa sayısı dört ve bu sezon iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda on dokuz maçta forma giymiş Paulista. Kariyerinde de dört yüz on beş maça çıkarken on gol ve altı asistlik bir performansı var stoper olarak. Valencia'nın oyuncunun sözleşmesinde bir madde olduğu için sözleşmesi biraz daha oynarsa sözleşmesi uzayacağı için bu sözleşmeden çıkmak istediği yönünde haberler düştü bugün basına. E tabi görüşmelere başlandı bilgisinin verilmesi haberde biraz tuhaf çünkü artık Beşiktaş taraftarı yönetimin sona geldiğini bilmek istiyor. Transfer açıklamasını istiyor ve hala böyle şu oyuncuyla görüşmelere başlandı, yok şununla ilgileniliyor gibi haberler duymak istemiyor Beşiktaş taraftarı artık. Ve yine şunu söyleyeyim, belki siz bu yayını izlerken Beşiktaş yönetimi bir transfer açıklamasında bulunur. Temennimiz bu yönde. Hafta sonunda Trabzonspor maçı var. Trabzonspor da iyi gitmiyor ama bizim halimizden daha mı kötüdür, daha mı iyidir? O tartışılır tabii. Hasan Arat'ın açıklamalarına bakalım. En başta şunu söyleyeyim demiş Hasan Arat. Murat Çelik'le olan Posta Gazetesi'nden Murat Çelik'le olan telefon görüşmesinde şu anda önceliğim transfer. Bitirmeye yakın olduğumuz isimler var. Dolayısıyla benim sessizliğim insanlarda sanki söz verip de yapamamış, o yüzden susuyormuş gibi bir düşünce oluşturuyor olabilir ama bunun öyle olmadığını önümüzdeki günlerde herkes görecek demiş Hasan Arat.
Ve yine Hasan Arat'ın açıklamalarından bir bölüm. Kimse beni kendi camiamın önüne atmaya çalışmasın. Beşiktaş camiası bu oyuna gelmez. Şunu çok net söyleyeyim. Şu ortamda bir panik havası yaratıp kimse beni menajerlerin kucağına itemez. Hepsi kapıda bekliyor ama açık söylüyorum, bu oyuna gelmemiz söz konusu olamaz demiş Hasan Arat. Tabii ki Beşiktaş'ın parasını gözetmesi, parasını korumaya çalışması anlaşılır bir durum ama bu kadar gecikme de tabii ki normal değil, normal karşılanması mümkün değil. Çünkü Beşiktaş bu süreçte yine çok fazla yara aldı, itibarı zedelendi, muhtemel kazanacağı paradan oldu, paralardan oldu. Taraftar üzüntüden bitap düştü artık ve bu süreçte iletişim de iyi yönetilemedi. Tamamen sessizliğe büründüler. Sadece maç sonunda, işte geçtiğimiz Sivas maçı sonunda Samet Aybaba'yı gören taraftarlar serzenişte bulundu ama Samet Aybaba'nın oradaki iletişimi de çok iyiydi denemez. Haftalar önce basın toplantısında paramız var diyen, oldukça kararlı görünen, planlı görünen bir profil çizen Samet Aybaba biraz acziyet içinde açıklamalar yaptı gibi oldu. Bu arada T R T Spor'un haberine göre de Beşiktaş'ın pazar günü oynanacak Trabzonspor maçı için en az bir transferi bitireceği, bu sayının iki de olabileceği belirtiliyor. Bakalım göreceğiz. Beklediğimize değecek mi? Beşiktaş taraftarının beklediğine değecek mi? Bu sessizliğin uzaması tabii taraftar nezdinde beklentiyi daha da arttırdı. Daha büyük isimler beklenmeye başladı. Beşiktaş'la alakalı gelişmeleri, haberleri takip etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Siz de yayınlarımızı beğenirseniz ve kanala abone olursanız sevinirim. Tekrar görüşmek üzere.